Evet, annemin bana dediklerini aldım. Şimdi eve gidebilirim. Hay aksi, para yere düştü. Ha, bu oyuncak ayıyı buraya kim bıraktı ki? Acaba sahibi buralarda bir yerlerde mi? Ay, ama ne kadar da şirin gözüküyor. Galiba buraya bırakmışlar. Kimse görmeden alıp eve götüreyim en iyisi bunu. Ben geldim anneciğim. Dediklerini de aldım.
Ceren, o elindeki oyuncak ayı da nereden çıktı?
Sokakta, bencin üstünde buldum anneciğim.
Kızım, ya başka bir çocuğunsa, neden aldın oyuncağı?
Yok anneciğim, yanında hiç kimse yoktu. Her tarafa baktım. Artık bu ayıcık benim ayıcığım.
İyi tamam, senin olsun.
Sağ ol anneciğim. Aldıklarımı da buraya koyuyorum. Biz ayıcıkla odamdayız.
Ha, zaten, zar zor bana yardım ediyordun, bu ayıcık da geldi, şimdi hiç yardım etmezsin.
Ne oldu? Canını biri mi sıktı?
Hı.
Aç mısın yoksa? Gidip bir şey getireyim mi sana? Bana güvenebilirsin. Merak etme. Kimse bunu öğrenmeyecek.
Ceren, kiminle konuşuyorsun?
Ayıcıkla konuşuyorum abicim.
Bu oyuncak ayıyla mı konuşuyorsun?
Abicim, oyuncak demesene. Kızıyor. Onun adı Ayıcık.
Ya, ne kızması? Bu sadece bir oyuncak ayı. Sen delirdin mi?
Ya abi, ben sana ne diyorum? Ayıca, oyuncak deme. Üstelik, biz konuşuyorduk. Neden böldün bizim sohbetimizi?
Ya Ceren, oyuncaklar konuşamaz. Daha kaç kere söyleyeceğim.
Ayıcık konuşabiliyor. Çünkü o, oyuncak değil.
Ya sen iyice saçmaladın artık. Babamlara söyleyeceğim seni.
Böyle yaparak, ayıcığı kızdırmış olursun abicim. Bunu yapmasan, iyi olur.
Ne halin varsa, gör ya. Ayıcıkmış. Peh.
Sen ona bakma ayıcık. Sen oyuncak değilsin.
İyi akşamlar kızım.
İyi akşamlar baba. Hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Ceren, o oyuncak ayı da nereden çıktı?
Ayıcığı bugün sokakta buldum babacım.
Allah Allah. Sahibi nerede acaba?
Neredeyse, nerede? Artık bu oyuncak ayı benim babacım. Kimse de artık bu konuyu açmasın.
Kızım ben ne dedim sana Allah aşkına ya? Senin tabii ki de. Sonuçta, sen bulmuşsun.
Bir de, ayıcığıma, sakın oyuncak deme babacım. Yoksa bozuşuruz.
Tamam kızım, tamam. Anladım. Merak etme. Bir daha oyuncak demem.
Bunu duyduğumuza sevindik babacım. Ha, sevindik dediysem, ayıcıkla beraber sevindik babacım. Yanlış anlamayasın.
Allah'ım, ben her gün bu eve geldiğimde, bir saçmalıkla karşılaşmak zorunda mıyım?
Oh, nasıl da acıkmıştım. Doydum şimdi. Ha, o ses neydi öyle? O masanın üzerindeki şey de ne öyle? Nazmiye, sen misin? Tövbe bismillah. Bu, Ceren'in oyuncak ayısı değil mi? Bu nasıl hareket ediyor böyle? Ben galiba, rüya görüyorum. Galiba, deliriyorsun Hayri. En iyisi, kaç yatağına gir. Ya, gözlerimle gördüm diyorum, gözlerimle. O oyuncak ayı, canlı.
Bunlar iyice, senin de kafanı bozmuş baba. Oyuncaklar canlı olmaz.
Ne yani? Benim yalan söylediğimi mi iddia ediyorsun?
Ya, baba, bence dedem, doğru söylüyor. Hem, neden yalan söylesin ki?
Al işte, bir tımarhaneli imiz daha.
Baba, ben Ceren'i, o oyuncak ayıyla konuşurken gördüm.
Ne? Ceren oyuncak ayıyla mı konuşuyor?
Evet, oyuncak ayıyla konuşuyor. Kendi kulaklarımla duydum.
Ne yani? Ceren oyuncağın canlı olduğunu biliyor mu?
Evet, biliyor. Oyuncağa, oyuncak demememizi, neden istedi sanıyorsun? Oyuncak ayı kızıyormuş.
Allah'ım, bu kulaklar daha neler duyacak?
Gördün mü? Ben deli değilmişim. Doğruyu söylüyormuşum.
Ben gerçekten, artık neye inanacağımı şaşırdım babacım. Lütfen kusura bakma.
Bence, bunu bildiğimizi, Ceren'e söylememeliyiz. Oyuncağın canlı olduğunu öğrenmemizi, bilmemesi lazım.
Peki ne yapacağız? O oyuncak ayıyla, aynı evde mi yaşayacağız?
Hayır, o oyuncak ayıya tuzak kurup, yakalayacağız. Sonra da, yetkililere götüreceğiz.
Bence süper bir plan Emre. Hay aklınla çok yaşa.
Neymiş o süper plan?
Aa, kızım, uyandın mı? Yok bir şey, öylesine konuşuyorduk.
İyi, öyle olsun.
Ceren, sabah uyandığında, oyuncak ayı odanda mıydı, yoksa değil miydi?
Odamdan başka, nerede olacak? Hayırdır? Sen neden ayıcığı soruyorsun dede?
Ihı, ıhı.
Yok bir şey torunum. Sadece, ayıcıkla uyudun mu diye, merak ettim.
Evet, tüm gece, ayıcıkla beraber uyuduk.
İyi yapmışsınız torunum, iyi. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Anlamadım. Ayıyla mı diyorsun dede?
Yok kızım, ayıyla değil, ee, yani, ayıyla, yani değil, yani ayıyla. Aman, kafam yandı.
Dedemi boş ver Ceren. Sen nereye gidiyorsun?
Sınıftan arkadaşım, Filiz'le buluşmaya gidiyorum.
Ayıcığı yanına almayacak mısın?
Yok, almayacağım. Odamda yatsın. Anneme de söylersiniz gittiğimi.
Tamam tamam. Sen merak etme. Hadi git. Evet. Hadi işe koyulma zamanı. Bak baba. Oyuncak ayı burada. Hadi alıp götürelim şunu.
Tamam Emre. Çuvalı geçiriyorum kafasına.
Baba, oyuncak bizi duydu. Canlandı.
Resmen doğruymuş. Bu oyuncak canlıymış. Emre, ben bu oyuncağı yakalayamam. Ben kaçıyorum.
Baba, saçmalama. Beni bu oyuncakla bırakıp gitme.
Olmaz Emre. Artık çok geç. Artık çok geç.
Aha ha ha ha. Aha ha ha.
Ceren, sen evden çıkmamış mıydın?
Yok, çıkmamıştım. Niye çıkayım ki?
Ceren, bu ayıcık canlı. Kaç hemen canını kurtar.
Ya, babacım, ayıcık canlı değil. Ben size şaka yaptım. Bakın, ayıcığı, uzaktan kumandayla. Ben hareket ettiriyordum.
Ceren, neden böyle bir şey yaptın? Yüreğimize indiriyordun az kalsın.
Sadece şaka yapmak istemiştim abicim.
Emre, ne oldu? Ayıcığı yakalayabildiniz mi? Aman tanrım, daha yakalayamamışlar. Olamaz.
Ah.
Ah.